Bütün izleyenlerimizi saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlarım, bu videomuzda dolarda ve altında yatırımcılara Jackson Hole'a dikkat diyoruz. Nedir bu Jackson Hole? İlerleyen dakikalarda detaylı bir şekilde anlatacağım. Çünkü bütün fiyatlamayı etkileyecek önemli bir mevzu. Yalnız buna geçmeden önce önceki iki videomuzu hatırlayalım. Ne demiştik arkadaşlar? I M F'ten gelecek özel çekim parasının e, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası rezervine girmesiyle dolar T L'de bir gerileme hareketi bekliyoruz demiştik ki ben bu videoyu çektiğim saatlerde sekiz kırk ikiye kadar e, karşımıza bir gerileme çıktı. İkinci olarak da şunu belirtmiştik dünkü videomuzda, Citigroup'tan dolarda ve altında bir oynaklık uyarısı gelmişti. Evet, bu noktada aynen videomuzda anlattığımız gibi bu oynaklıklar da ilk işaretini vermeye başladı. Çok karakteristik bir durum arkadaşlar. Neden? Artı ve eksi haberlerin çakıştığı bir atmosferde. Ne demiştik? Doğrusal hareketler beklemeyin. Yani dolarda, altında roket gibi bir cetvelle çizilmiş gibi yükselişler ya da düşüşler beklemeyin. Piyasanın her zaman söylediğimiz gibi nefes alıp verir misali genleşmeler ve büzülmelerden ibaret olduğunu hep söyledik, tekrar söylüyoruz. İşte bütün bu söylediklerimizi ve dünkü videomuzda oynaklıkla ilgili belirttiğimiz konuları haklı çıkartan bir olay karşımıza çıktı. Özellikle altın konusunda. Bakın dün ne oldu altında arkadaşlar? Altında yukarı doğru bir hareket gördük ve bu özellikle ons altında baktığım zaman şu an bin sekiz yüz doların üstünde bir rakam görüyorum. Nereden e, fırladı buraya tabii ki arkadaşlar? bin yedi yüz yetmiş beşlerdeydi. Yani bin yedi yüz yetmiş beş, bin yedi yüz yetmiş yedi oralarda giderken birdenbire bin sekiz yüzün üstüne attı arkadaşlar. İşte bahsetmeye çalıştığımız oynaklık bu. Yani öyle bir atmosfere girdik ve bu atmosferin de az önce dediğim gibi gerekçesi artı ve eksi haberlerin çakışması. E peki ne oldu altında? Niye bin sekiz yüz doların üstüne attı diyeceksiniz haliyle. Hemen söyleyelim. Bu e, F E D üyelerinden Dallas Fed'in başkanı e, Robert Kaplan diye bir beyefendi var. Bu Robert Bey genelde e, Fed'in faiz ve varlık alımı programı ile ilgili olarak Şahin tarafta yer alıyor. Yani nedir Şahin? Varlık alımını durduralım. E, işte yani piyasaya çıkarttığımız para miktarını azaltalım. Daha sonra da bu parayı faiz artırımlarıyla geri çekelim diyen grup. Bunlara Şahin deniliyor. Para miktarını düşürerek faizlerin yukarıya doğru çıkması ve doların küresel manada değerlenmesine yol açacakları için bunlara daha yırtıcı bir grup e, ismi veriliyor. Şahin deniliyor. İşte Robert Kaplan'ın böyle düşünceleri varken Bir anda çıktı dün şunu söyledi. Dedi ki varlık alımı azaltımına dair tutumumu değiştirebilirim. Çünkü burada benim için önemli olan nokta e, delta varyantının ne kadar kuvvetlenip kuvvetlenmemesidir. Ve bu delta varyantı kuvvetlenirse bizim de e, söylediğimiz bu varlık alımını azaltın, işte faizi de belli bir süre sonra artırın fikri ekonomik toparlanmaya zarar verebilir. İşte e, burada e, bu zararın ben verilmesini istemiyorum şeklinde açıklamaları oldu ve e, burada tutum değişikliği piyasalar tarafından hemen bir gerekçe, hemen bir bahane olarak alındı ve ons altının fiyatına baktığımızda da bin sekiz yüz doların üstüne çıktığını gördük. Şimdi arkadaşlar Kaplan bugün böyle der, yarın gider başka türlü konuşur. O ons altın tekrardan bin yedi yüz yetmiş beş dolar olur. Bu nedenle doğrusal hareketler beklemeyin dedim. Bu nedenle oynaklık artacak dedim. Ama bu şu demek değil. Eninde sonunda arkadaşlar, evet I M F parası geldi, dolar düşüyor. Düşecek de birazdan e, grafiklerde de detaylı göstereceğiz. Teknik analiz yapacağız arkadaşlar. Ama bu şu demek değil, kalıcı olmayacak bu düşüş. I M F'in parası geldi ama biraz önce işte konuştuğumuz bu Amerikan Merkez Bankası etkisi, eninde sonunda bu paranın bir gün çekilecek olması bu doları yukarıya götürecek. Ha bizim burada şu vadeyi ayrıştırmamız lazım arkadaşlar. Dün öyle dedim, bugün böyle dedin değil. Finansal piyasalarda kararlar kısa, orta ve uzun vadeli olarak verilir. Kısa vadede I M F etkisiyle dolar T L'de bir düşüş, orta ve uzun vadede delta'nın azalmasına paralel paranın geri çekilmesi, doların geri çekilmesiyle beraber dolar T L'de yükseliş görürsünüz. Dolayısıyla kısa ve uzun vadedeki bu ayrı gibi gözüken olaylar aslında finansal bir tutarsızlık değildir. Yaşamın size getirdiği bir dayatmadır, gerçektir arkadaşlar. Bakın gelelim şu Jackson Hole'a. Nedir bu Jackson Hole? Jackson Hole bir kere arkadaşlar Birleşik Devletler'de e, Wyoming eyaletinde bir kasaba. Ve bu kasabada burada Amerikan Merkez Bankası'nın para politikasını belirleyen bir toplantı yapılıyor arkadaşlar Ağustos ayında. E, bunu kim organize ediyor? E, Fed'in Kansas City e, şubesi organize ediyor ve yirmi altı yirmi sekiz Ağustos'ta işte çevrim içi yani online bir toplantı yapılacak. İşte bu toplantıda nedir arkadaşlar beklenen sinyaller? Yani bir, az önce de konuştuğumuz gibi senin bu varlık alımın ne zaman bitecek? Neden? Her ay yüz yirmi milyar dolar piyasaya para veriyorsun. Önce bunu azaltacaksın, sonra durduracaksın. İkinci merak edilen konu da şu. Faizleri ne zaman artıracaksın? Çünkü senin enflasyonun olmuş beş nokta üç, yukarıya doğru gidiyor. Bu enflasyonu Amerika'da düşürmen lazım. Bunun için de bastığın parayı geri çekmen gerekiyor. İşte bunların cevabına dair İşaretleri biz yirmi altı yirmi sekiz Ağustos'ta Jackson Hole toplantısında arayacağız. Ha, ne çıkar hocam dediğiniz zaman ben size şunu söyleyebilirim. Şimdi bu soruların cevabı Amerikan ekonomisine bağlı. Yani gelen datalara bağlı. E ben datalara baktım. Bu videoyu hazırlamadan önce Amerikan e, resmi e, ekonomi istatistik sitesine girdim arkadaşlar. Yani onu da getirecektim ama çok teferruat, İngilizce falan olduğu için getirmedim. Yani bir veri artı öbür veri eksi. Bir veri artı öbür veri eksi. Yani orada da henüz Amerikan ekonomisinde bir e, köklü ve bütün veri setine yansımış bir toparlanma yok. E, o zaman buradan çıkan sonuç ne arkadaşlar? Sizin bu varlık alımını bir kere kesmeniz mümkün değil. Varlık alımı devam edecek. Azaltılması ve faiz artırımı için belki yirmi altı yirmi sekizinde bir takvim belirlenebilir. O takvimde benim için en erken Eylül ayının sonları gibi arkadaşlar. Ee, neden diyeceksiniz? Şimdi en son Amerika'nın P M I rakamlarına bakıyorum. P M I, Purchasing Manager Index demek. Yani satın alma yöneticileri endeksi. Onun da Türkçe tercümesi şu: bir ekonomide işlerin iyiye mi kötüye mi gittiğini gösteren bir endeks. Yani imalat sanayinde, hizmetlerde beklentileri ölçüyorlar. elli eşik değer, ellinin üstünde iyi, ellinin altında da kötü. E şimdi bakın P M I'ye bakıyorum. İmalat P M I'ına Birleşik Devletler'in altmış üç nokta dörtten altmış üç nokta dörtten altmış bir nokta ikiye düşmüş. Hizmet P M I'ına bakıyorum. elli dokuz nokta dokuzdan elli beş nokta ikiye düşmüş. Dolayısıyla şimdi sizin Jackson Hole'da çok şahin bir e, görüşün çıkması için bir kere P M I'larınızda toparlanma olması gerekir. İş gücü verileri en önemlisi mesela. İş gücü verisi bir gün iyi geliyor, bir gün kötü geliyor. Bunlarda da trend olarak hepsinde e, sözünüzü bir e, derli toplu yukarıya doğru çıkış görmemiz gerekirdi. Ama ne yazık ki e, böyle bir şey yok. Dolayısıyla sözünüzü bu Jackson Hole'da yine topu çevirecekler arkadaşlar. Belki böyle bizler yine cümlelerin içinden birkaç kelimeyi seçeceğiz. İşaret işte Eylül sonu oldu, Ekim oldu falan filan. Ama ne diyeceklerini aşağı yukarı kestiriyorum. Döneceğiz, yine verilere bakacağız. Amerika'da toparlanma iyi ama Delta ile de bunun desteklenmesi lazım. Yani Delta'nın azalması lazım. Ha bu arada Delta ile ilgili işin hep ucu Delta'ya çıkıyor arkadaşlar. O bir kalksa hepimiz zaten rahat nefes alacağız. Delta ile ilgili de bir yerden tüy alabilirsiniz. Çin. Arkadaşlar Çinliler Delta'yı e, kontrol altına aldıkları an bu şu demektir. Dünya da alacak demektir. Çünkü Çin'de müthiş bir nüfus var. Büyük bir üretim kapasitesi var. Büyük bir tüketim kapasitesi var. O yüzden bu delta ne olacak sorusunun cevabı da aslında Çin'den gelen O kontrol haberleriyle bağlantılı ki Çin'den gelen haberler şimdilik iyi. Vaka sayılarını da sıfıra düşürmüşler. İşte bu da zaten piyasaların böyle gümbür gümbür aşağı düşmesinin önünde bir bariyer oluşturuyor. Bakın borsalar bir düşüyor, ertesi gün tekrar çıkıyor. Neden? İyimser beklentilerin olmasından dolayı. Şimdi isterseniz gelin bir de dolar T L ve şu altına bir bakalım. Ons altına bakalım. Grafikler bize neler söylüyor? E, grafiklerde de önemli açıklamalar yapacağım size. Değerli arkadaşlarım, dolar T L grafiğini görüyorsunuz. Sol yukarıdan sağ aşağı eğik bir çizgi var. Alçalan trend diyoruz ona. İşte o kırmızı alçalan trendin altında kaldığı sürece teknik olarak dolar T L'deki düşüşün devam edeceğini öngörüyoruz. Burada dolar T L'nin yükselmesi için arkadaşlar sekiz kırk beş, yani o kırmızı eğik çizginin yukarıya doğru kırılması lazım. Önemli bir seviyede dikkat edin, e, yatay bir çizgi var. Oraya da destek adı veriyoruz. Ne desteği orası da? sekiz otuz desteği arkadaşlar. Bakın dolar T L'de işte ben e, I M F parasının dolar T L'yi sekiz otuzun altına düşürmesi lazım demiştim önceki videolarda. Ancak bu şekilde biz dolar T L'de kalıcı bir düşüş görebiliriz dedim. Ve bu tezimde ısrar ediyorum. Neden? Bakın grafiğe baktığımızda e, yatay eksen e, zamandır arkadaşlar. sıfır beş yirmi bir, sıfır altı yirmi bir, sıfır yedi yirmi bir diye yatay eksende tarihi görebilirsiniz. sekiz otuza ne zaman denemiş? on sekiz sıfır beş Mayıs ayında denemiş. on bir sıfır altı Haziran'ın on birinde denemiş. üç sekiz e, yani Ağustos'un üçünde denemiş. yirmi sıfır sekiz e, Ağustos'un yirmisinde denemiş. Dolayısıyla bu e, yeni girişle sekiz otuzun altına e, geçmesi lazım. Eğer burayı kıramazsa biz burada kalıcı bir düşüşten bahsedemeyiz. sekiz otuzun üstünde tutunması, kırılmaması da kuvvetle muhtemel hane halkı ve firma sahiplerinin bu seviye üstünde kuvvetli alımlara gideceğini gösterecektir arkadaşlar. Bir de ons altına bakalım arkadaşlar. Ons altına da baktığımızda görüyorsunuz sol yukarıdan sağ aşağı bir eğik çizgimiz var. E, bu alçalan trend, burada alçalan trendin yukarı doğru kırılması için bin sekiz yüz doların üstüne geçmesi lazım. Yani bin sekiz yüz doların üstünde alt, altının tutunması lazım. Eğer bin sekiz yüzün üstüne çıkarsak bin sekiz yüz otuz ve bin sekiz yüz yetmiş yatay çizgiler arkadaşlar. Ee, ilk çizgi bin sekiz yüz otuz, en üstteki yatay çizgi de bin sekiz yüz yetmiş arkadaşlar. Buraya doğru bir hedef olur. Ama bunun için de dediğimiz gibi e, nedir? Amerikan Merkez Bankası Jackson Hole'da yirmi altı yirmi sekizinde e, parasal genişlemenin devam edeceğine dair sinyaller verirse ons altında bin sekiz yüz otuza doğru bir hareket görürüz. Eğer buradan e, bu şekilde sinyaller gelmezse de bu sefer yine bir gerileme karşımıza gelir. Şimdi düşüş içinde sol alttan sağ yukarı alttan çizdiğimiz bir eğik çizgi var arkadaşlar.
Burada da düşüşün devam etmesi için bin yedi yüz seksen doların altına inmesi lazım. İşte Jackson Hole'dan gelecek haberler, eğer biz şahin bir şekilde parayı geri çekeceğiz derlerse işte bin yedi yüz sekseni kırdırıp aşağı doğru bin yedi yüz altmış beşe doğru ittirebilir. Dolayısıyla altının da gözü kulağı bu yirmi altı yirmi sekizindeki Jackson Hole toplantısından çıkacak mesajlarda olacak arkadaşlar. Değerli arkadaşlarım, teknik ve temel olarak görüşlerimizi size arz ettik. Sözün özü şudur: Eylül'ün ortasına ya belki sonuna kadar bu dolar T L'de ve altındaki yumuşak hava devam eder. Haberler geldikçe oynaklık, dalga boyları, o frekansların artacağı beklenebilir. Böyle bir durum var. Ama ana e, rayın değişmesi kuvvetle muhtemel Eylül'ün ikinci, üçüncü haftasından sonra olacak ve özellikle bir de Eylül ayındaki F E D ve Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın toplantıları, bizim Merkez Bankası'nın vereceği faiz kararı dolar ve altında gerçekten e, çok söz sahibi hareketler olacak. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Tekrar saygılar sunuyorum.